Obur Tavşan. Köstebek, Zıp Zıp Tavşan ve Sincap oyun oynamak için dere kenarına gidiyorlardı. Zıp Zıp bir an durdu ve "Şuraya bakın" diyerek ilerideki bir şeyi gösterdi. <clears throat> İşaret ettiği şey iki ağacın arasına asılmış bir afişti. Afişi okuyan Zıp Zıp Tavşan çok heyecanlandı. Şaşkın bir halde "Ben de seçmelere katılacağım. Bilirsiniz iyi koşarım" dedi. "Yarışlara daha 2 hafta var" dedi Köstebek. "Daha iyi ya, 2 hafta süresince çalışır, yarışlara hazırlanırım" dedi Zıp Zıp Tavşan. Zıp Zıp Tavşan hemen ertesi gün çalışmalara başladı. Okuldan çıktığında her akşam üzere 1 saat koşuyor. Hızını arttırmaya gayret ediyordu. Köstebek de zaman zaman onun çalışmalarını izliyordu. Zıp Zıp Tavşan gerçekten çok iyi koşuyordu. O günün ardından birkaç gün geçmişti. Köstebek bir ağacın gölgesinde kitap okuyordu. Başını kaldırdığında Zıp Zıp Tavşan'ın geldiğini gördü. "Merhaba" dedi Köstebek. Zıp Zıp Tavşan da konuşmuştu ama elindeki kocaman ekmek arasından bir ısırık aldığı için ne dediği anlaşılmıyordu. Köstebeğin yanına oturdu. "Nasıl gidiyor koşu çalışmaların?" diye sordu Köstebek. Zıp Zıp yine bir şeyler söyledi ama ağzı dolu olduğu için ne söylediği anlaşılmıyordu. Zıp Zıp, "Arkadaşım, öncelikle ağzın dolu olduğu zaman konuşmamalısın" dedi. Köstebek Zıp Zıp şaşkın bir halde "Affedersin" dedi ve ekmeğini bıraktı. "Ayrıca beslenmene de dikkat etmelisin. Bir sporcunun bu şekilde beslenmesi doğru değil" dedi Köstebek. "Beslenmemin nesi yanlış ki? Kocaman ve lezzetli" dedi Zıp Zıp Tavşan. "Lezzetli olabilir ama kesinlikle sağlıklı değil Köstebek" de. Sonra da daha çok meyve, sebze, süt, yoğurt gibi yiyeceklerle beslenmesini söyledi Zıp Zıp Tavşan'a. "Bu yediğim kocaman ekmek hiçbir işe yaramaz öyle mi?" diye sordu Zıp Zıp Tavşan. "Yağlı ekmek arası gibi yiyecekleri ya bir arada yiyebilirsin. Ama sürekli bu şekilde beslenirsen sağlıksız beslenmiş olursun. En azından yarışmaya kadar sağlıklı beslen diye düşünüyorum" dedi. Sonra "Ben gayet iyi besleniyorum" dedi Zıp Zıp Tavşan. Sonra da "Bay Köstebek her şeyi bilir" diye söylene söylene uzaklaşıp gitti. Pazar günü geldi ve o gün Köstebeğin en iyi arkadaşı Zıp Zıp Tavşan okula atletizm takımının kabul edilmek için <clears throat> koşu yarışlarına katılacaktı. Fakat Köstebeğin ertesi gün önemli bir sınavı olduğu için tüm gün ders çalışmak zorunda kaldı. Zıp Zıp'ı izlemeye gidemedi.
Ertesi gün okulda karşılaştılar. Zıp Zıp çok üzgün gözüküyordu. "Kazanamadım," dedi. Zıp Zıp Tavşan, "Spor öğretmenimin dediğine göre çok sağlıksız beslendiğim için kazanamamışım," dedi. Köstebek hemen arkadaşını teselli etmeye çalıştı. "Üzülme, bir dahakine yarışa belki daha sağlıklı beslenir, bu kez kazanırsın," dedi. <clears throat> Artık ekmek arası tost ve yağlı yiyecekleri neredeyse hiç yemiyordu. Annesinin hazırladığı harika kahvaltılardan yumurta, süt, zeytin, peynir, bal gibi sağlıklı besinler yiyordu. Ağzına bir parça bile abur cubur koymuyordu. O kadar sağlıklı besleniyordu ki çalışmalarında bile bunu hissediyordu. Artık daha rahat nefes alıyor, koşarken hem yorulmuyordu hem de antrenman hızının daha fazla arttığını fark ediyordu. Bir dahaki yarışmaya katıldı. Yarışmayı kolayca kazandı ve okulun atletizm takımına kabul edildi. Onu ilk tebrik eden en iyi arkadaş Köstebek oldu. Meyve, sebze, süt, yoğurt, bal gibi sağlıklı yiyecekler sadece yarışmayı kazanıp okul takımına kabul edilmesine yardımcı olmakla kalmamış, derslerindeki başarısını da arttırmıştı. "İyi ki sağlıklı besleniyorum," dedi sevinçle.